Birinci denemeden başlayalım. Neymiş, ne olmuş, ne bitmiş. Her satırda bir tane şeklimiz var. Eksik olanı soruyor bize. Ve farklı renkler var burada. Eksik renk bu renk artı üçgenimiz eksik. Seçeneklerde iki tane üçgen var. Bizimki ise satırlarda görüldüğü gibi aşağı bakan üçgen. Burada da aşağı bakan üçgen ve eksik olan renkli aşağı bakan üçgen doğru cevap olmuş oluyor. %12 yine dikkat etmemiş. Her satırda farklı şekiller var. Bize eksik olanı soruyor. Eksik olan şu şeklimiz. Birinci satırda var, ikinci satırda var, üçüncü satırda yoktur. Yine 3 şeklimiz var. Eksik olanı soruyor bize. Eksik olan bu şeklimiz, yani beşgenimiz artı içerisinde renkler farklı. İçi mavi olan beşgen doğru artı bir de dış çerçeve renkleri var arkadaşlar burada. Yeşil dış çerçeve, yeşil dış çerçeve. Burada yeşil dış çerçeve rengimiz yok. Beşgen, içi mavi, dış çerçeve rengi yeşil olan E şıkkı doğru. 35'e 42.
Yine her satırda 3 tane farklı şeklimiz var. Yarıları maviye boyanmış. Yarıları maviye boyanmış ama ne var? Birinci satırdaki sola bakıyor. Üçüncü satırdaki sağa bakıyor. İkinci karedeki aşağı bakıyor. Birinci kare sola baktı. Üçüncü kare sağa baktı. Bu aşağı baktı. Demek ki bu sağa bakıyor, bu sola bakıyor, bu aşağı bakıyor. Bu aşağı bakıyor, bu sağa bakıyor. Sola bakan X. Her satırda da aynı şekiller olduğuna göre burada eksik olan X. Sola bakan X çarpı eksik. Doğru cevap burada arkadaşlar. %35 cevap veren X'i bilmiş ama yönünü bilememiş. Dediğim gibi burada sol, aşağı, sağ, sağ, sol, aşağı, aşağı, sağ, eksik olan sol. Burada eksik olan bir eşkenar dörtgenimiz var. Büyüklüğü konusunda hemfikir olunamamış. Üçgenler zaten yanlış. Eşkenar dörtgen. Şöyle arkadaşlar, bunda bir düzen var. Desek. <coughs> Burada ayımız var. Büyük, ortanca, küçük. Üçgenimiz var. Büyük, ortanca, küçük.
Bu şekillerde bir terslik var arkadaşlar. Tam çizilmemiş bunlar. Ama %22 yani yok öyle bir şey. Çok büyük duruyor bu. Yani büyük, ortanca, küçük olarak düşünürseniz da çok büyük durmuyor mu bu yine C? Tamam, bu soru hatalı. Buradaki şekiller aslında şu gibi olması lazım. Yok. Hepsi hatalı bunların. Şu büyük olması lazım, atıyorum. Şu büyük olması lazım. Biraz daha büyükten küçük, ortanca. Şu en küçük. Üçgen gibi olması lazım, evet. Üçgen, büyük üçgen, ortanca, küçük. Burada büyüklükleri karışmış. Bu soru hatalı dedik, geçtik. Burada eksik olan ne var? Turuncumuz var. Turuncu E var. E'de var, D'de var, A'da var. Artı şekiller var eksik olan. Daire olması lazım burada. Büyük mü, küçük mü? Burası mavi. Burada bir tane dairemiz olacağı kesin. Ama büyük mü, küçük mü? Ve rengi de turuncu. Orası da kesin. Şurada desek mavi, mavi, mavi. Ya bir dur. Ders anlatıyorum arkadaş. Kafamı bölüyorsun. Burada maviler küçük olmuş arkadaşlar. Yeşiller ortanca. Kırmızılar büyük. De.
3 kalbimiz var. 2 kalp var. 1 kalp var. 2 kalp, 1 kalp, 3 kalp, 1 kalp, 3 kalp. Burada 2 kalp olması... Ya arkadaşım. Allah Allah. Şurada 2 kalp olması lazım ama yönü burada olduğu gibi soldan sağa. Sol üst, sağ alt. Kalbimiz o şekilde olması lazım. Yine burada eksik olan yere ne gelir diye sorumuz var. Çok bilinmemiş bu sorular. Niye böyle oluyor? Dikkat etmiyoruz mu? Ortada var, sağda var, solda var. Ortada var, sağda var, solda olacak. Ortada aşağı bakan var. Solda aşağı bakan var. Sağda aşağı bakan var. Solda aşağı bakan var. Ortada, sağda aşağı bakan var. Ortada aşağı bakan var. Sağda aşağı bakan var. Ortada aşağı bakan var. Ne yok? Solda aşağı bakan yok. Bu da aynı. Her satırda farklı şekiller var. Eksik olan yine şu. Sarı eksik. Yukarıdayım, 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 sarı. Yukarıdayımla başlamış, yukarıdayımla bitmiş, aşağıdayımla başlamış, aşağıdayımla bitmiş, yukarıdayım, yukarıdayım olacak. Renk sarı. %26. Neden o? Sağa bakan, sola bakan, sağa bakan.
%22 arkadaş. Şimdi bak. %26 arkadaş. Bir kere her satırda şundan var bak. İkiliden var. Yani düz mantık. Burası gelmesi lazım. %38 buna göre cevap vermiş. %26 daha derin düşünmeye çalışmış. Burada sola bakan varsa burada sağa bakan var demiş. Şunu görmezden gelmiş. Artı şu ikinci satırda bu şekil varken iki taraflı var. Değil mi? Yani derin baktığımız zaman bu şekil olduğunda da bu şekil olduğunda da yine iki taraflı var. Bu şekil olduğunda da iki taraflı var. Yani %26'nın oluşması için bu mantığı tutan başka bir yer ben bulamadım yani. Şu çapraz gitsen zaten bu böyle. Buradan bakmışlar. Sol taraf olmuş, sağ taraf olmuş, sol taraf olması lazım demiş. O zaman şuradan bakarsan sağ tarafları boyanması gerekir. Bu mantığa göre. Burada başka bir mantık da yok. Bu %26'yı neye göre cevap verdiler? Sadece birinci satıra göre cevap vermişler. Soru hepsini kapsıyor. O yüzden yanlış. Her satırda iki taraflı olduğuna göre burada da iki taraflı olur.